Merhaba arkadaşlar, ben Alican. Ee, ben de ben çulsuzum, bende kamera falan yok. O yüzden ben ses kaydı yapıyorum. Zaten görünecek bir tipim de yok, boş ver. Her neyse. Ee, forum hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Forum hakkında son günlerde şey dikkat ettim. Ee, aktif kullanıcı sayısının aa, neden az olduğu veya neden azaldığı konusunda şikayetler oldu. Ee, tabii bunu yaparken birkaç tane de sivri arkadaşımız, birkaç tane demeyeyim, iki tane zaten onları da biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Ee, foruma saldırıda bulunmaya çalıştılar. Bir tanesi Alperen'in arkadaşıymış. Kendisi bana zaten e, güzelce bir küfretti. Fotoğraflarını çektim. Suç duyurusunda bulunacağımı söyledim kendisine de. Nedense şu an ne foruma giriyor. Alperen de e, sağ olsun, formu hackleyeceğiz, formun bilmem ne yapacağız, bilmem neyin evlatları falan filan diye küfretmiş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Eğer o küfür etmeseydi ben hiçbir şey yapamazdım. S S'lerini çektim. Onun hakkında da suç duyurusu bulun, suç duyurusunda bulunacağım. Eğer site hacklenirse, siteye hacklediğine dair de ayrıca bir suç duyurusunda bulunabilirim. Ne de olsa yazmış kendisi. Teşekkür ediyorum ona buradan. Yazmasaydı bunların hiçbiri olmazdı. Yani burada demek istediğim şey, e, kiminle uğraştıklarını birazcık bilsinler. on üç on dört yaşında, yirmi üç yaşında insana küfretmenin cezasını ağır bir şekilde ödeyecekler. Ben onlara buradan söyleyeyim. Her neyse, konumuz o değil de işte, e, bugün olan bir şey olduğu için sinirim bozduğundan dolayı aklımda kalmış. Her neyse. Aktif kullanıcı sayısı neden az? Arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Hepiniz de haberiniz olsun, bilin diye. Ee, Kanallar Kıraathanesi'ne girdim. Bugün Bilal'le de bu konuyu tartışıyorduk biz de. Kanallar Kıraathanesi'nde toplam beş yüz on adet kanalını tanıtan arkadaşımız var. beş yüz on adet. Evet, dile kolay beş yüz on adet. Ee, düşündüm ki beş yüz on kişi kanallarında bir kişi bile kazandırsalar foruma, beş yüz on kişi kazandırıyorlar. Deli rakam değil mi? Yani bir kişi kazandıracaksın. Herkes beş yüz on konuda beş yüz on kişi. Vay anasını diyorsun değil mi? Ben mesela Gavat Mobil videomu izleyen vardır. Hani Need for Speed World'de Gavat aracı yapmıştım. Bu, e, Gavat aracını izleyenlerin sayısı iki yüz yirmi sekiz. Bak sadece ben bir dakika yirmi beş saniyelik video ile iki yüz yirmi sekiz kişiye ulaşmışım. Hadi bunların bir bölümü atıyorum yirmi kişi, yirmi kişi forumdan olsun iki yüz.
Ee, iki yüz kişi bunu beğenmiş. Bunun altında ne yazıyor hakkında kısmında? w w w nokta gavat özel harekat nokta com. Herkesi bekleriz. Ben burada forumumuzu iki yüz yirmi, iki yüz yirmi, iki yüz kişiye tanıtmışım. Hadi siktir et, o yirmi sekizi bizim tayfa. Bizimkiler. Onlar da izlediler. Eyvallah, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Onlara da paylaşanlar da olmuştur. Onlara da teşekkür ediyorum. Şimdi bu kanalını tanıtan, benim şöyle kanalım, benim böyle kanalım, bin kişiye çekiliş, iki bin kişiye çekiliş, Murat abiyi seviyoruz, Murat abiye bayılıyoruz diyerek gelen arkadaşlardan, hani bak ben zorlama yapmıyorum. Ben sadece diyorum ki hani madem ki üyelerimiz aktif kullanıcı sayısına az olduğundan dolayı şikayetçi, bizim bu beş yüz on tane konuyu açan bu kitlemiz forumu bu kadar çok seviyorlarsa neden, soruyorum, neden kanallarında paylaşmıyorlar? Hadi diyelim ki yüz tanesi paylaşmış. Hani ben hepsine tek tek bakacak halim yok. beş yüz on tane nereye bakayım ben? Sabaha kadar sabahlayayım mı? Hadi yüz tanesi, yüz on tanesi paylaşmış. dört yüz tane kalıyor geriye abi. dört yüzü paylaşsa, bak ben bir video ile iki yüz kişiye ulaşabiliyorsam, herkes bir video, ne bileyim bir yazı, bir teşekkür, bir şu foruma bekleriz yazısı kaç kişiye ulaşabilir? Bunun rakamını siz düşünün. Hani bir kişi iki yüz yirmi ise beş yüz kişi. Oha, ebesinin gözü. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Foruma sadece moderatörler üye kazandırmaz. Foruma aynı zamanda üyeler üye kazandırır. Ben şimdi, e, yakın bir zamanda, yakın bir zaman demeyeyim, forumun açılışında bir konu paylaşmıştım. Intro kanal açmak isteyen arkadaşlar introm yoksa hani intro yapmak için orada bir sürü şey yaptım. Kanala intro yaptım. E tabi bu ne oldu? Etkiledi. Ne gibi etkiledi? Google'a yazın benim konunun başlığını. İkinci konu hani o intro yazınca şey o çıkıyor. Birisi intro aradığı zaman Google'da gördüğü ilk şey, ikinci şey pardon özür dilerim. İkinci şey, gerçi birinci konuyu açtım baktım. O çocuğa da introyu ben yaptım. İşin komik tarafı. O da başka bir yerde artık benden öğrenip başka bir yerde yapmış. Yapabilir. Yapabilir. Öğrenebilir. Kendi hakkı, en doğal hakkı. Yapabilir. İkinci konu benimki. Hani demek istediğim şey, bak birisi intro aradığı zaman ben Skype, benim Skype'e ekleyip benden intro isteyen dışarıdan da adamlar oldu. Ben dedim ki Gavat Özel For, Gavat Özel Harekat'a üye ol. Üyelik isminle benim konuma yaz. Ondan sonra ben sana intro yapacağım dedim. Adam bak üye, üye çekiyorum. Ben, ben bunu yapıyorsam burada forumdaki o yirmi sekiz kişi de yapabilir.
Yani demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Sadece üç beş tane moderatörle üye kazanılmaz. Diyorlar ki yok yersiz banlama, yok yersiz uyarı. Yani kurallara uyulduğu sürece kim kimi keyfe keder banlamış veya kim kimi keyfe keder uyarmış? Bana onu bir söylesenize. Ben can sıkıntısına kimseye uyarı vermedim bugüne kadar. Can sıkıntısına kimseye e, şey ban atmadım. Ya bir hakaretiniz olmuştur, ağır hakaretiniz, ya da e, kurallara aykırı olan bir şey yapmışsınızdır. Ondan dolayı atmışımdır. Yani keyfe keder ben kimseye hiçbir şey yapmam. E, geçen Mehmet yüz elli binde dedi ki abi senin de hatan var dedi. Baktım şöyle. Madem benim de hatam var, canın sağ olsun dedim. Bir günde kendime atayım dedim yüzde yirmi uyarı. Söyledim, Ömer attı. Bu kadar basit. yüzde yirmi uyarı aldın kardeşim. Yani. Ha, atar atar gidere gider. Hadi. Bak saat kaç? on bir olmuş. Ben yatacağım. Ee, bu kadar yani. Başka bir şey anlatmama gerek yok. Ha, bu arada son olarak şey de söyleyeyim. Alperen. S S, eğer sen bu videoyu kesin bir yerlerden izliyorsundur. Haberin olsun sana. Haberin olsun sana. Türkçemin ağzına sıçtım bak. Ee, Skype'de yazdıklarının, Dark'ın da, o Dark nickli arkadaşın da forumda bana yazdığı küfürleri S S'ini çektim kardeşim. I P'leriniz de var. Tamam mı? Eğer foruma hacklemek, ping atmak kafanıza göre böyle hacker timsiniz ya. Sizin hacker tanıdıklarınız varsa bizim de asayişten tanıdıklarımız var. Siz rahat olun. Hani bilişimden. I P'leriniz, küfürleriniz hepsi mevcut. Siteye mi eklersiniz? Ha, duruşma kağıdı gelir. Ondan sonra baktım siteye hala böyle fake fake girip küfür mü ediyorsunuz? Ha, suç duyurusu gelir. Çok rahat gelir. Bak buradan ben sekiz A'ya biniyorum. Tamam mı? Kadıköy'de iniyorum. Kadıköy Adliyesi'ne giriyorum. Şikayet dilekçemi dolduruyorum. Veriyorum. Bana ondan sonra iki üç gün içinde geri dönüyorlar. Emin ol duruşma kağıdı da senin kapının önüne gelir yani kardeşim. Bu kadar basittir bunlar. on üç yaşında çocuk olup da yirmi üç yaşındaki adama küfür etmek bu kadar kolay değil. Aklı zaten işte akıl olsa aklın var fikri, yani pardon, aklın yok fikrin var senin zaten. Yani böyle bir fikirle gelip bana küfür ediyorsun ya, aklın yok senin işte. Lan bu adam bana şikayet eder mi düşüncesi yok sende. Ama ben senin o düşünceyi kafana kazıyacağım kardeşim. Hadi neyse, kafanızı fazla ağrıtmayayım. sekiz dakika oldu. Hatta dokuz dakika oldu. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler, iyi günler. Her türlü.